Emekli bir Ocak zammı açığa çıktı. Tabloya bak, maaşını öğren. Duyan düğün bayram edecek. En düşük beş bin üç yüz kırk beş T L. Emekli Ocak zammı için yeni ipuçları geldi. Aralık ayının ortasına geldiğimiz dönemde zammın belirlenmesinde son viraja girildi. Zam oranı için belirleyici etkenler arasında yer alan enflasyon rakamları belli oluyor. Kasım ayı enflasyon verisinin belli olmasıyla emeklilerin zam oranı büyük ölçüde şekillendi. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Emekli Ocak zam oranı ne kadar olacak? Sorularına yanıt aranıyor. İşte maaşını merak edenler için hesaplamalar, milyonlarca emeklinin Ocak zammı için yeni ipuçları gelmeye başladı. iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısında gerçekleşen enflasyon oranında zam alacak emekliler yeni hesaplamaları yakından takip ediyor. S S K ve Bağkur emeklilerine beş ayda on dört nokta sıfır beş zam oluştu. Ocak zammı için TÜİK tarafından açıklanacak son veri belirleyici etkide olacak. Peki, emekli Ocak zammı ne kadar olacak? S S K Bağkur emeklilerinin aylıkları ne kadar olacak? İşte en düşük maaş için hesaplamalar. Ocak'ta S S K ve Bağkur emeklilerine bu yılın ikinci altı aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranında zam yapılacak. Bunun beş aylık döneminin verisi bugün ortaya çıktı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre, Temmuz-Kasım enflasyonu yüzde on dört virgül sıfır beş olarak gerçekleşti. Geriye sadece tek veri kaldı. Aralık enflasyonu da Ocak ayı başında açıklanacak ve emeklilerin zam oranı kesinleşecek. Ocak ayında halen üç bin beş yüz lira olan taban emekli aylığı tutarında artış yapılması bekleniyor. Bu durumda maaşlara Ocak zammı yansıtılacak, belirlenen yeni taban aylığın altında kalan maaşlar bu tutara tamamlanarak ödenecek. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.